Efendim? Ne gelmiş? Beni kutlamaya gelmişler. Bugün benim günüm. Bugün karsız bir gün, ondan olsa gerek. Hava güneş açtı. Tabii tabii alalım. Çocuklar bizi kutlamaya gelmişler.
İyi ki doğdun usta. İyi ki doğdun.
Evlatlarım hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım.
Oo harika, ne güzel bu. Süper bir manzara oldu.
Bugün bakıyorum Küçükçekmece Belediyesi'nden gelmişler.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Sağ ol.
Bilgi Evi. Küçükçekmece Belediyesi Bilgi Evi'nden geldi canlarım. Çok teşekkür ediyorum canlarım. Birazını da Faruk abinize verin, hepsini bana vermeyin.
Teşekkür ederim, ben de aldım. Teşekkür ederim.
Faruk abinizin yanına doğru gidin Faruk abi.
Hoş geldiniz çocuklar.
Tamam, bir tanesini bana, bir tanesi Faruk abinize verin.
Tamam peki.
Heh.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ ol bir tanem.
Canım teşekkür ederim. Vallahi sürpriz oldu bize sevgili seyirciler. Bugün ne günü çocuklar? Dünya Çalışan Gazeteciler Günü. Evet, gazetecilerimizin Gazeteciler Günü kutlu olsun diyoruz. Çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra işleme devam ediyor.